Merhaba, Tarotçu Meltem'desiniz. Ee, şimdi sizler için en çok D M kutuma, e, Tarotçunuz Meltem Instagram hesabımı biliyorsunuz. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, buraya en çok gelen mesaj, giden sevgilim geri dönecek mi? Meltem abla bana fikir verir misin? Ya da geri döndü, ne cevap vermeliyim? Bu tür e, daha çok bana sürekli şey geliyor, mesaj geliyor. Ben de onun için sizler için Ee, şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Daha doğrusu kızım söyledi bunu yine. Dedi ki anne dedi, e, bence dedi kahve iç onlar için, giden sevgililer için. Ve dedi giden sevgililer artık hani ne yaşayacaklar, kahve falında meleklerini sana söyler dedi. Ben öyle bir şey düşündüm. Evet, sizin için kahve içtim, kapattım. Şimdi bakacağım giden sevgililer geri dönecek mi? Ee, ne yaşıyorlar, nasıl bir psikolojideler? Bunu size söylemek için buradayım. Evet, şimdi giden sevgililer için kahve falı bakıyorum. Giden sevgililer, bakın. Bu arada ritüelim var ee, arkadaşlar. Para ritüeli, para aşk, şans ritüeli. E, Tarotçu Meltem diye onu eklemedim. Ama mutlaka sayfama girip bakın. Yeni çektim. Çok güzel bir ritüel. Ee, inanılmaz iyi gelecek hepimize o ritüel. Yaparsak güzel olur. Evet, bakalım giden sevgililer için. Ee, özellikle şöyle bir şey olacak bu Eylül ayı için. Eylül ayı giden sevgililer geri dönecek mi diye soruyorum kahve falına. Evet, çok gözyaşı dökmüşsünüz onunla ilgili. Sıkıntınız çok, üzüntünüz çok. Hatta bayağı da bir, ya bir dönem sanki geri gelmiş bu insan. Ama bir dönem sonra tekrar gidiş olmuş. Yani bir geliyor bir gidiyor bu insan. Aslına bakarsanız şöyle bir şey olmuş artık. Siz diyorsunuz ki üç gün sonra beni arar. Ama bir kavga bir şey oluyor, tartışma oluyor. Tekrar gitmiş oluyor. Veya işte bir konuda anlaşamıyorsunuz, tekrar geri gidiyor. Gidişler gelişleri olan bir insan, onu söyleyebilirim. Evet, baktığım zaman kalabalıklarda görüyorum ben sizleri. Ee, kalabalık, kalabalık yerlerdesiniz. Ee, eğlenceli yerler bunlar, temiz yerler. Ee, özellikle bu giden sevgiliyle ilgili e, düşünüyorsunuz. Böyle sanki zaman zaman da hatta kendiniz belki fal bakıyorsunuz. Elinizde fincanlar görüyorum bazı insanlar ya da bizlere belki de ulaştığınız fincanlara baktırıyorsunuz. Bu tür enerjiler çıkmış. Ee, ama genelde de iyi şeyler söyleniyor. Kötü şeyler duymuyorsunuz. Ee, yine bir falcıya gideceksiniz ya da birine gideceksiniz. Böyle bir şey çıkmış. Böyle bir enerji var. Giden sevgilinizle ilgili.
Ee, güzel, öne açık e, insanlar var. Büyükler var önünüzde. Büyükler, yani onun ablası olabilir, onun e, annesi olabilir. Böyle figürler çıkmış. Akrabalarından birileriyle görüşmeniz mümkün yakın zamanda. Ya da görüştünüz. E, bu tür enerjiler var. Özellikle isminde E harfi olan, R harfi olan, C harfi olan, Z harfi olan, O harfi olan, İ harfi ve A harfi olan insanlar <coughs> pardon, sevginiz gittiyse e, geri dönmesini bekliyorsunuz. Bir yakın akrabasıyla iletişimde olacaksınız. Haberiniz olsun. E, daha sonra eğlenceli bir yerdesiniz. Yani belki bir resim paylaşacaksınız, bir şey paylaşacaksınız. Bu insan sizi takipte. Belki fake hesaplardan takipte. E, ve görecek böyle önünüzde bardaklar falan bir yerdesiniz, eğleniyorsunuz. E, ve sizi takip ettiği için birazcık sinirlenecek. Yani ben siz çok mutlu falan diye böyle bir e, şeye girecek. Sizin böyle perişan olmanızı istiyor. Sanki böyle e, mutlu olmanız onun zoruna gidiyor. Onu söyleyebilirim. Tertemiz yerlerdesiniz. Çok güzel çıkmış. Yani e, artık biraz da böyle beyaz sayfa olmuş. Hayatınızı beyaz sayfa çekmişsiniz. Ama zaman zaman yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. Ya engellendiniz ya engelledi sizi. Mesajlarınız ulaşmıyor o insana. Ee, çok şey yazmış olabilirsiniz, ulaşmamış olabilir. Böyle bir engelleme var. Sayfa var yanında ve engelleme var. Ben bunu WhatsApp sayfası olarak görüyorum, yorumluyorum. Ee, sınırlar koyulmuş, engeller koyulmuş. Belki de siz engellediniz. Ee, ama tavsiyem engeli açarsanız o size hemen yazacak. Ya bugün olmasa bile yarın üç vakte kadar, üç rakam var burada. üç vakte kadar size dönüp bir emoji atacak, bir şey yapacak ve dönüşleri olacak bu insanların. Yani kalp kırgınlığı var. Burada çok kırılmış bir e, kalp görüyorum. Çok e, acı çekmiş, çok üzülmüş. Aynı zamanda göze de gelmiş ilişkiniz. Göz ve nazar etkisi de çok fazla burada. E, göz ve nazar etkisi fazla olduğu için de şöyle düşünüyorum ben. E, biraz böyle bence kurşun dökmek, ritüel yapmak nazarla ilgili ya da işte böyle mavi boncuklar bulundurmak. Mavi boncuğum her zaman var biliyorsunuz. Mavi boncuk bulundurmak. Yani sizin de nazar. Bu ara biraz sakarlık bir döneminiz olacak. Yani biraz sakarlıklarınız olabilir. Dikkat edin lütfen. Araba kullananlarınız varsa lütfen dikkat edin. Ee, bir uyarı olmuş olsun size bu. Ee, çünkü bir sakarlık, bir hastalık belirebilir bu dönem. Dikkat edin. Hastane işleri çıkmış çünkü. Hastane ve hastane işleriniz olabilir. Ee, dikkat etmenizde fayda var.
Diyeceksiniz ki giden sevgilim ne yapıyor? Ee, başka biri var mı hayatında? Ben başka birilerini görmüyorum. Tam tersi yatan, sürekli yatan bir insan. Yani belki işsiz kaldı yatıyor. Onu bilemiyorum. Ya da çok işi var, yoğunluktan yorgun düşüyor, yatıyor. Ya bu insan böyle çok sosyal bir insan değil. Eve gelip yatıyor, dinleniyor. Belki elinde bir şey var. Telefon olabilir bu. Telefondan belki bir şeyler yapıyor, oyun oynuyor olabilir. Ee, bir şey yapıyor ama hani böyle sizin kadar faal değil. Siz daha çok geziyorsunuz. Yani şu an bunu dinleyen insan daha çok geziyor, daha çok sosyal, daha çok fal ya da ritüellerle ilgileniyor. O biraz daha e, sabit kalan biri. Biraz daha iş, ev hayatı olan biri. E, çok fazla sosyallik yok. Belki vardı, işte sizden sonra duruldu. Öyle bir şey de söz konusu olabilir. E, kadın kız arkadaşları yok bu insanın. Onu söyleyeyim. Etrafında kadın kız görmüyorum erkekse. E, yani böyle bir aldatmaya açık bir şey yok. İşte bir cinsellik bir şey yok. Onu söyleyebilirim. Belki sohbet ettiği insanlar var ama arkadaşça. Yani çok büyük bir böyle bir, bir şey yok. Aldatmayla ilgili bir figür yok kahve falında şu anda. Üçüncü şahıslar araya girmiş olabilir ama bunlar kankaları, işte kankileri gibi şeyler. Yani o insan da aslına bakarsan üzülüyor. Ee, ya da işte bir belki de eski eşi vardı onun yanında ama sevişme yok arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Yani bağlılık yok, arada bir şey yok. Ee, eşiyse bile gitti, geri döndüğü yani. Onunla bir arasında soğukluk var, mesafe var. Belki ayrı odalardalar. O tür bir şey, enerji çıkmış burada, onu söyleyebilirim. Ee, ama sizinle yeni bir sayfa açmak istiyor aslına bakarsanız ama bir tartışma, bir gürültü, patırtı, fırtınalar kopmuş gibi gözüküyor. Ondan dolayı da uzak duruyor. Sor, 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 sor. Şaşırdım. Şaşıracaksınız bir şeyine bu insanın. Çok şaşırdım, bunu beklemiyordum, bu şu oldu, bu oldu diyebilirsiniz. Şaşırıp e, şaşkınlık çıkmış burada. E, şaşırabilirsiniz bazı şeylerine, hareketlerine. Tuhaf, işte ne bileyim belki e, içki içen bir insan da içmemeye başlayacak. İşte ya da ne bileyim e, sigara çok içen bir insan da sigarayı bırakmış diyeceksiniz. Yani bir şeylerinin son verdiğini, düzelttiğini kendini belki de görüp şaşıracaksınız. Siz daha böyle perişan olmasını istiyorsunuz. Belki daha yakışıklı olacak işte ya da daha güzel güzel olacak. Bu belki erkek izliyorsa. E, giden sevgiliniz ya çok güzelleşecek, ya çok sağlıklı olacak, ya çok yakışıklı olacak ve şaşıracaksınız. Yani görünce siz ben daha kötü olacağını düşünüyordum. Belki maddiyatını düzeltecek. E, bir konuda bu insan şaşırtacak sizi. Yani siz onunla ilgili bir şey duyunca çok şaşıracaksınız. Beklenmedik, beklenmedik bir şey yapacak yani karşınızdaki insan. Üç vakte kadar olacak bir şey bu da.
Yani böyle çok mu acaba küfür, hakaret var burada? Çünkü gerçekten içim çok daraldı, sıkıldı. Ee, sanki böyle mikrop gibi, ağzından mikrop gibi laflar çıkmış. Sizin ağzınızdan ya da kötü laflar çıkmış. İnanılmaz, siz onu çok sıkmışsınız. Ee, öyle düşünüyor. Yani diyor ki çok boğdu. Böyle boğdu beni. Mikrop olunca ne olur? Virüs gelince ne oluyor? Nefes alamıyorum. Nefes alamadım diyor bu insan. Beni çok boğdu diyor. Neredesin, neredesin çok yazdı, çok sordu. Hani birazcık onu özlemem için bana fırsat vermesi gerekiyordu diyor. Ben aramalıydım diyor. Ben sormalıydım. Ben peşinden koşmalıydım diyor. Kadınsa da erkekse de fark etmiyor. Yani böyle düşünceleri var, onu söyleyebilirim. Biraz böyle mikrop gibi, aşkınızı böyle mikrop gibi, bulaşıcı hastalıkmış gibi böyle bir kötü, yani sizi hasta görüyor olabilir ya da yani o bir hasta gerçekten beni delirtti, beni çıldırttı, yalanları var, işte ruh hastası gibi şeyler, kelimeler var burada, bunu söyleyebilirim. Ee, öyle şeyler söylüyor giden sevgiliniz ve diyor ki biz onun aslında çok iyiyiz ama onun bu ruh hastalıkları, ruhsal problemleri olmasa iyi insan diyor hatta sizinle ilgili. Onu aldatmayacağınızı düşünüyor. Onu çok sevdiğinizi düşünüyor. Üçüncü şahıslar getirmiyor aklına bu insan ama diyor ki bir ruhsal problemi var, düzeltmesi gereken ne diyor. Böyle olmaz diyor. Her saniye beni arıyor diyor. Mesela aramayın. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Her saniye bir erkeği ya da bir kadın, bir erkek bir kadını aramamalı. Ya böyle bir şey yok hayatta. İnsanlar biraz birbirine zaman, eşin olsa da aramamalısın çok fazla. Neredesin, neredesin, neredesin? Ha, saniyede bir, bir kamera açmak. Ya ben böyle bir şey yaşadım da daha önce, o yüzden biliyorum. Yani diyorsun yemek yapıyorum diyorsun ve iki saniye geçiyor, iki dakika tekrar arıyor, diyor ki sana ne yapıyorsun? E söyledim ya yemek <laughs> yapıyorum. Hani yemek hemen yapılabilecek bir şey değil. En azından bir yarım saat geçmesi gerekiyor değil mi arkadaşlar? Ama o insan tekrar arıyor, tekrar kamera açtırıyor sana. Belki onu yemeğe bırakıyorsun. Belki onu çocuğuna ilgileniyorsa onu bırakıyorsun. Belki kitap okuyorsun ama o sana o fırsatı vermiyor. Bazı insanlar böyle gerçekten hastalık derecesinde, özellikle Başak Burçları. Ee, yani bir mola verdirmiyor sana. Tamam, insanların birbirini takip etmesi ya da sevmesi ve araması çok güzel bir şey. Ama böyle boğmak, her saniye neredesin, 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 ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun demek. Ya bir de nasılsın deyin ya. Ya arada bir böyle off, off saatler verip ona. Şimdi mesela e, ben aramam. Ben çok fazla öyle aramayı sevmem. Ya ama nasıl olduğunu merak ederim tabii ki. Saat başı olur ya da işte iki saatte bir olur. Bir işim vardır, işimi bitiririm, ararım. Ya bu doğalsal olarak aranmaktır ama o hastalık olarak aramaları uygun bulmuyorum. Gerçekten doğru değil.
E, saniyede bir, daha beş dakika önce aramışsın, tekrar kamera açtırıyor, tekrar seni görmek istiyor. Ha, güzel bir şey. Aslına bakarsanız da hoşuma da gitmişti, yalan söylemeyeyim. Sonra çok boşluğa düştüm. E, yani diğer insanlar aramayınca böyle bir şey oldum. Dedim ki ya bu ruh hastasıydı ama beni her dakika arıyordu ama güzel bir duyguymuş. Sabah uyanıyorsun arıyor, yoldasın arıyor, işte bir yere gidiyor. Ya şöyle düşünüyordum. Ya arayacağına gel, <laughs> yanıma gel, buluşalım, oturalım bir çay içelim. Ama yani aramak niye? Gel o zaman diyordum, zaman geçirelim. Ama saniye başı, dakika başı çocuk arıyordu. Ve inanılmaz sıkılmıştım ama artık böyle ve <laughs> falan olmuştum. Yani bunu yaşatmayın kimseye. Gerçekten zor bir süreç. Ama sonra gerçekten de çok çok aradı böyle, hani bir altı ay falan bir görüşmemiz oldu onunla. Ee, gerçekten çok aradı. Bir de korona döneminde hiçbir işimiz de yoktu çok fazla. Alışkanlık olmuş ya, sonra da o boşluğa düştüm. Sabah diyorum ki Allah Allah bir şey eksik. Beni ara, arayan biri yok. Bana yazan biri yok. Sürekli e, dır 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 telefonum hiç susmuyordu. İşte yani o boşluğu yaşadım yani bariz. Ama hani çok aşık değildim, çok sevmiyordum onu. Ama bu hani aşk değil, şeydi. Öyle bir şey yaşatıyorsunuz insanlara işte. Yani bunaldım bunaldım ama o da sizi şu anda hani böyle telefonuna bakıyor. Bazen diyor ki ya ya şimdi zaman geçti. Belki de hani aranızdaki mesafe oldu. Diyor ki ya açsam ben geri acaba? Arasa mı? Beni bozsa mı diyordur, inanın bana. İnsanlar alışıyor. yirmi bir günde her şeye alışıyorsun. Çok fazla arayınca da böyle bir alışkanlık oluyor. Kadınlar aranmayı seviyor. Bunu biliyorum yani net. Ee, yani kadın doğasında beni arasın, beni sevsin, bana baksın, benimle ilgilensin. Yani o zaman gerçekten de dünyanın tek kadını gibi hissettim kendimi. <laughs> Çünkü başka kadınla konuşamaz ki, adam seni arıyor yirmi dört saat. <laughs> Yani ama birazcık da böyle boğulmuştum ama o, o duygu güzel bir duygu. Onu da biliyorum yani. E, boğmak gerekmiyor ama sanırım sık aramak, erkekler alıştırıyorsunuz kadınlara, yani alışıyorlar size. E, bu doğru mu bilmiyorum ama alışkanlık yapıyor. Onu biliyorum. Ama bu insan biraz boğulmuş, birazcık böyle mola vermek istiyor, kaçmak istiyor. Haberiniz olsun giden sevgiliniz. Yani bu kaçışı e, şey düşünmeyin, başkası olduğu için falan demeyin. Sıkıntı, belki başka sıkıntıları var, borcu var, bir şeyi var. E, burada özellikle e, S, E, Ş harfinde, U harfinde ve isminde e, bakıyorum N harfi olan insanların maddi sıkıntıları var. E, bu insanlardan birisi ise sevdiğiniz insan, maddi sıkıntıları var arkasında. Belki kredi kartı borcu, belki bir telefon aldı, bir şey aldı, onu ödüyor, araba değiştirdi. Bilemiyorum, bir toplu para, bankayla ilgili problemleri olan insanlar bunlar.
Ve e, bundan dolayı da sıkılmış olabilir. Yani bazen insan, hayat şartları insanları sıkıyor ve sizden çıkarıyorlar hırslarını. Onu söyleyebilirim. Giden sevgilinizin hayatında kimse yok ama size karşı bir tutum sergiliyor. Yani diyor ki böyle böyle yaparsan ben burada yokum. Bazı e, kararlarını size uygulamaya çalışıyor. Öyle söyleyeyim. Ondan gitmiş. Mesela işte bir kızdır, evlenmek istiyordur ama siz evlenmiyorsunuzdur. O yüzden gitmiştir gibi. Bir takım kararlar almış kafasında, ondan gitmiş. Dediğim gibi böyle bizim gibi şeyleri de çok izliyor. <laughs> Biraz etki altında kalmış. Erkek de olabilir. Erkek de olsa izliyor yani ve hani nasıl davranması gerektiğini böyle yerlerden öğreniyor gibi çıkmış. Yani psikolojik olarak da size bir oyun oynuyor olabilir. Dediğim gibi kendi dediğini kabul ettirmek amaç. Yoksa sizi seviyor. Kalbi çıktı kocaman. Kırgın bir kalp ama seviyor yani. Buram buram yanıyor. Hatta sizi özlemiş. Bu insan sizi özlemle anıyor. Hatta duaları var. Dua ediyor yatıp kalkıp beni arasın, bana yalvarsın falan diye. Böyle şeyler de çıkmış. Onu da söyleyebilirim. Ay çok güzel çıktı. Kum saati gibi. Zaman. Zaman gerekiyormuş. Zamanla her şey çözülecek. Sanki böyle iplik gibi. Hani bir düğüm, düğüm çözülür de güzel olur ya her şey. Öyle bir şey söz konusu. Ee, şu an belki sizi takip ediyor bir yerlerden. Yalnız mı değil mi? Hayatına birini aldım, beni seviyor mu sevmiyor mu gibi takibi de olabilir. Ee, ne yaptığınız ne ettiğiniz takip ediyor, onu söyleyebilirim. Temiz gözyaşınız var ya, çok mutlu olacaksınız. İnanılmaz güzel. Ee, geri gelecek. Çok büyük bir tutkuyla, aşkla, bunu söyleyebilirim. Siz engeli kaldırın. Yazacak. Çok yakın zamanda yazacak. Böyle e, biraz alttan alırsanız konuşmalar, mesajlaşmalar güzel olacak. Hatta bir buket çiçek var. Çiçek özür mü dileyecek acaba? Çiçek mi alacak bilmiyorum. Ya da birinden çiçek alacaksınız. İnanılmaz güzel çıkmış. Çok güzel bir buket çiçek. Harika. İnce hesaplı. Belki çiçek sepetinden bir şey olacak size bilmiyorum ama çiçek elinize geçecek. Çok mutlusunuz. Çiçek elinize geçecek. Ee, kardan adam çıkmış burada. Mevsimsiz. Yani aslında bakarsan soğuklar başladı, kış ayı ama e, mevsimsiz diye düşünüyorum. E, bir ağaç, bir kardan. Acaba kışın tatile mi gideceksiniz bu insanla? Çok güzel. Güzel bir şey, enerji var. Ya bir ay sonra olabilir. Ee, bir ay sonra tatil olabilir bence kışın. Biraz kar yağdıktan sonra, kar yağınca bir tatile gitmek söz konusu olabilir onunla birlikte. İnanamıyorum, o bana dönmez diyorsanız da yanılıyorsunuz. Dönecek, hatta tatil yapacaksınız beraber. Hatta mont falan var üstünde. Kaban maban, böyle kalın giymiş yani. Siz sarılmışsınız ona, beraber yürüyorsunuz. İnanılmaz güzel enerjiler çıktı. Çok güzel.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Bir ay sonra hava biraz daha soğuyacak ya. Eylül, Ekim, Kasım, Ocak ayı mı? Çok soğuk olduğunda siz berabersiniz. Hatta her şeyi çözmüşsünüz. Bir yolda yürüyorsunuz çıkmış. Kafa kafaya verip de bir şey izah etmeye çalışıyor size. Böyle anlatıyor eliyle. Yani şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım bilmem ne diye. Anlaşamadığınız konularda sizinle hemfikir olmak istiyor. Altta balıklarınız var. Uçak çıkmış. Ya bir tatil söz konusu. Çok güzel bir enerji. Hmm, şöyle bakınca da gerçekten de çiçek görüyorum. Her yerde çiçek. Çiçek. Bekarsınız, gelinlik. Bir yerde bir gelinlik de var. Nişan, söz. Yani ciddiyet var, kalp var, çiçek var. E daha ne olsun, harika çıktı. Bence çok güzel. İnanılmaz güzel bir gelinlik var sizi bekleyen. Yani düğün, dernek bir şey. Çok mutlu olacaksınız. Giden sevgiliniz geri dönecek. Hatta sizinle birlikte olacak. Böyle sanki ba-, balı, balerin gibi böyle dans ediyorsunuz. Dans ederken çıkmışsınız. Çok mutlu olacaksınız. Ve hiç üzülmeyin. Kış ayında da berabersiniz. Dediğim gibi montlar falan, soğuk hava ama beraber yürüyüş yapıyorsunuz. Hatta kardan adam bile çıkmış. E daha ne olsun. Falda her şey çıktı. Enteresan bir şekilde giden sevgiliyle ilgili. Ee, ben bir de ama tarot çekmek istiyorum. Tarot kartlarım. Hatta şu kartlardan bakacağım. Bu kartımı da çok seviyorum biliyorsunuz. Tarotçu Meltem kartı da bakabilirim. O da çok güzel. Ee, kimse sipariş vermiyor. Niye vermiyorsunuz? Tarotçu Meltem kartı da enerjisi çok iyi. Beni yanınızda gibi hissedebilirsiniz. Yani şimdi ben bu kartlarla bakmak istiyorum. Bunlar da çok güzel kartlarım. Evet, kartlarım, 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 kartlarım. Bunlar da harika kartlardır. Enerjisi çok yüksek kartlar bunlar da. Evet. Şöyle yapıyorum. Evet, bakalım giden sevgililer için. Evet, güzel haberler, müjdeli haberler. Oh, kazanıyorsunuz, başarılısınız, engeli açın. Evet, mutlu, duru gözünüz, hisleriniz çok kuvvetlenmiş bu arada onunla ilgili. Ee, seviyorsunuz onu. Romantik bir gece geçireceksiniz. Ee, dünyanız o. Ya niye böyle yapıyorsunuz? Bütün dünyanız o. Ama bir anlaşmaya varmanız gerekiyor. Anlaşma çıktı, anlaşma. Anlaşma. O da sizi düşünüyor şu anda. Ama o takdir edilmek istiyor. Diyor ki beni takdir etmiyor. Hiçbir yaptığımı beğenmiyor. Lütfen erkek, kadınsanız erkekleri takdir edin. Erkeksiniz kadınları takdir edin. Çünkü sizin için bir şeyler yapmaya çalışan bir insan var karşınızda. Son kartımı çekiyorum.
Evet, dua yolu çıktı. Dua, dua, dua. Bir tane daha çekmek istiyorum. Kıskançlık çıktı işte. Son kart kıskançlık. Ya kıskanıyorsunuz onu, böyle deliriyorsunuz onun için. Kıskanıyorsanız bir insanı çok seviyorsunuzdur. Bunu sakın unutmayın. Kıskançlık duygusu yok olduysa bir insanı sevmezsiniz. Kıskançlık duyguları ben de yeni öğrendim. <laughs> Kıskançlık duygusu varsa bir erkeği bir kadını kıskanıyorsanız kesinlikle ona aşıksınızdır. Ve tekrar bakıyorum, giden sevgili geri dönecek mi diyorum. Evet, biraz böyle komşu olasılıkları deneyecek ama eyleme geçecek. E, siz kaygı yapmayın lütfen, üzülmeyin. E, ama geri dönecek, merak etmeyin. Biraz kırık kalpleri var, kararsız kalmışlar. Acaba dönsem mi dönmesem mi diyorlar. Ama dönecek. E, şefkatli bağlantılar çıktı. Daha da bakmayacağım. Güzel, yani biraz sıkıntılar olacak bir dönem. Yine bir kalp kırıklığı, yine bir gözyaşı. Ama giden sevgililer Eylül ayında özellikle geri dönüş yapacaklar. Evet. Bu zamansız bir açılım da olabilir. Yani izlediğiniz mesela Ekim ayında izlediniz. Bir ay düşünün. Benim fallarım hep bir ayda çıkıyor. Kasım ayında izlediniz bir ay. Hep bir ay öne atın. E, kahve falları çünkü otuz gün içinde gerçekleşir. Genelde otuz gün içine kalmıyor da hani otuz güne diyorum yani bir aylık düşünün bu kahve falını. E, mesela işte Kasım'da izledin, bir ay koy üstüne. Ne zaman izlediysen bu videoyu üzerine bir ay koyup değerlendirebilirsin. Ee, böyle bir fal olsun. Niyetim o, dileğim o. Sizlere gelsin. Ee, ne diyoruz? Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, aşkla kal ve her şeyden önemlisi Rabbimle kal. Hoşça kal.